Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun diyelim Brawl Stars'ta e, yüz yetmiş elmas, otuz elmas, seksen elmas, P U B G'de altmış U C, yüz U C gibi şeyler alabileceğiniz bir uygu, yani iki uygulama göstereceğim size. Ve arkadaşlar bunlar çok güvenli ama sizden bazı bilgiler isteyecekler. Bunları vereceksiniz. Arkadaşlar ama e-postayı düzgün ve doğru kendi kullandığınız e-posta adresini vereceksiniz. Bu mecburidir arkadaşlar. Evet, uygulamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamamız adı Hopi. Evet arkadaşlar, gelip buradan arkadaşınızı davet ederek beş paracık kazanabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar <clears throat> böyle kazana kazana şey oluyor. E, gidiyorsunuz buradan e, Razer yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar ürünlere bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Böyle şeyler geliyor. Ve arkadaşlar bunları da alamazsınız. Aslında alabilirsiniz ama bunlar da paracık. Biriktirmeniz zor olur, onu söyleyeyim ama. Evet arkadaşlar, teklifler. Buradan Razer Gold yani en üsttekini seçiyorsunuz. İnternet mağazasına git'e basıyorsunuz. Ve arkadaşlar burada kırık olan resimler var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada on T L'lik Razer Gold, on beş T L'lik Razer Gold, yirmi beş T L'lik Razer Gold ve elli T L'lik Razer Gold var. Arkadaşlar her paracık bir T L. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bende olmadığı için e, paracık o kadar izin vermiyor almama. Evet arkadaşlar, iki arkadaşınızı davet ederek bur- buradan kodunuzu alabilirsiniz. Arkadaşlar size bir e-posta adresi vermenizi isteyecek. Hopi. Ve arkadaşlar arkadaşlar bu arada başta kaydolmak için telefon numarasını veriyorsunuz ve size bir S M S atıyorlar. Ve bunun sayesinde giriş yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu niye mi güvenli? Yani diyelim e, şey Morhipo. Bir dakika arkadaşlar. Size göster göstermek için bir şey yapacağım.
Diyelim arkadaşlar Morhipo. Buraya basıyorsunuz. İnternet mağazasına git. Şimdi size arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Hı, arkadaşlar. Bir dakika. Girdiniz. Hmm, şuna bastınız diyelim. Rastgele bir şeye bastınız diyelim. Aşağısına inin, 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 inin. Ya da inmeyin. Bir şeye tekrar basın arkadaşlar. Ve aşağı inin. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Hopi. Hopi var. Yani arkadaşlar bunlar birbirleriyle anlaşma yapıyorlar. Alışverişinde Hopi'ni kullanmak için tıkla. Hopi kimlik kodunu ilgili alana yaz. Sana uygun kampanyayı seç. Paracık, paracık kazan, alışverişini kat kat harca. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani anlaşma yapıyorlar. Zaten güvenli olmasa arkadaşlar Morhipo gibi şeyler hiçbir şekilde anlaşma yapmaz. Evet arkadaşlar, bu arada giriş yapacağınız zaman benim kodumu kullanabilirsiniz arkadaşlar. J F M beş B üç Q. Sanırım Q arkadaşlar o. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ben kodumu açıklamaya da yapıştırabilirim. İkinci uygulamamıza geçelim arkadaşlar. İkinci uygulamamız arkadaşlar Tosla. Evet arkadaşlar, bunun da e, bunun da bir şeyi var. Telefon numaranızı giriyorsunuz. Size bir şifre gönderiyorlar. Giriyorsunuz ve kendinize arkadaşlar e, uygulama için bir şifre belirlemenizi istiyorlar. Şifrenizi belirledikten sonra e, giriş yapıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ben girip geleyim. Evet arkadaşlar, burada her davet ettiğiniz zaman arkadaşlarınız üç T L, siz üç T L kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben üç T L'mi kazanmışım. Ve arkadaşlar bundan sonra diyelim yirmi beş T L'nizi, elli T L'nizi, otuz yani elli T L'nizi, yüz T L'nizi biriktirdiniz. Abi ne yapacağız? Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Tosla işareti var. Ve arkadaşlar buraya bastığınız anda gönder, iste, öde. Bur- buradan bize gerekli olan arkadaşlar öde. İsterseniz oyuna kazan jokerleri alabilirsiniz kendinize buradan. Gördüğünüz gibi. İsterseniz Q R kodla alabilirsiniz paranızı. İsterseniz de oyun ödemeleriyle, isterseniz de İstanbul Kart diye bir şeyle. Evet arkadaşlar. Sorun geldi bir anda. Sanırım arkadaşlar İstanbul Kart olmuyor. Evet arkadaşlar. Giriyoruz. Buradan arkadaşlar öde. Oyun ödemelerine basıyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi by, bize arkadaşlar en çok gerekli olan oyunlardan Free Fire. Buradan P U B G Mobile. Arkadaşlar diyelim P U B G Mobile altmış U C Tosla parasıyla sekiz otuz beş T L. Buna gir-, giriyorsunuz. Devama bas, basıyorsunuz. Sizden büyük ihtimalle arkadaşlar e, P U B G oyun I D'nizi isteyecektir. Ama arkadaşlar buradan bize gerekli olan Google Play kodu. Evet arkadaşlar buradan yirmi beş T L'yi seçiyorsunuz. Miktarını belirleyebiliyorsunuz. dokuz tane dediğiniz anda iki yüz yirmi beş, iki tane tabii ki de elli. Yani arkadaşlar istediğinizi alabilirsiniz. Diyelim ben bunu aldım. Ee, bir dakika arkadaşlar. Diyelim arkadaşlar bunu aldım. Ee, büyük ihtimalle bizden yine Gmail adresi isteyecektir. Ve arkadaşlar sizin e-postanızda kodunuz gelecektir. Ve arkadaşlar o kodu kopyalayıp istediğiniz oyundan falan filan harcayabilirsiniz.
Ve arkadaşlar e, ben size bunların linkini, her şeyini veririm. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.